Merhaba arkadaşlar, ben Murat. Ee, şu anda odamın yeni yüzünü görüyorsunuz. Yani tam olarak yeni yüzü değil, daha birkaç şey daha alacağım. Bunun üzerine ayrı bir video yapacağım. Bu konu hakkında tartışacağız. Eve hırsız girdi galiba. Ben emin değilim. Biraz sonra anlatacağım detayları, beraber bu konuyu tartışacağız. Bu, bu kamerayı kendime tutmak istemiyorum. Kendimle barışık bir insan olsam da yani aynaya baktığım zaman diyorum ki ulan senin tipini sikeyim. Sen ne yaptın? Çünkü yaklaşık bir dört gündür falan aynaya bakmamıştım ben. Şu son iki gündür de zaten iyice sinirim bozuk. Metin ikideki vahşi deliler mi? Yabani vahşi miydi? Neydi şu? Ha? Şi! Şi! Böyle vuran pislik yaratıkları vardı ya, onlara benziyor. Şimdi sizin aklınızda iki tane soru var. Video nedir? Video neden yüklenmez? Video güzel bir şeydir ve neden yüklenmediğini açıklayayım. Bu arada hastayım, sesim bu yüzden öyle. Burnum da tıkalı, başım da ağrıyor. Ben İstanbul'a gittim ayın ikisinde ve ondan önce iki tane video depoladım. Çünkü salağım. Bir tanesini attım. üç dört gün sonra da parkur videosunu yükledik. Ondan da üç dört gün sonra bir tanesini daha attım. Böyle böyle giderken benim işim aksadı. Ben normalde onu ayın onu gündüz dönecekken ayın on biri gece dönmek zorunda kaldım. Antalya'ya döndüm ayın on biri gecenin körü ikide mi ne evdeyim. Zaten video çekemem, bir şey yapamam. Birkaç küçük işim vardı, kendim onları hallettim. Ondan sonra ayın on ikisi uyandım böyle, çok geç uyandım zaten, dörtte beşte mi ne yattım, çok geç uyandım. Ya o kadar içimden gelmedi ki hiçbir şey yani. O kadar istemedim ki böyle nefes almayı bile istemedim. Yatakta yattım, uyandım, Euro Truck oynadım. Bu öyle geçti o günüm ayın on ikisi. Ayın on ikisi gece ben uyumadım bir de sonra. Çok geç uyu-, uyu-, uyuyacaktım böyle saat dört gibi. Dedim oğlum ben dedim şimdi yatarsan dedim sıçarım dedim. Benim uyku düzenim zaten bozuk dedim, iyice bozulur dedim. Boş ver dedim. Sen dedim bu gece dur dedim. Ertesi gün ayakta dur dedim. Ertesi gün akşam dokuz on gibi uyuyayım. Ayın on üçünün sabah dördü. Yani ayın on ikisinin gecesi. Bunu diyorum. Ayın on üçü akşam. Yani dün. Dün akşam dokuz on gibi yatmam lazımdı benim. Oyun falan oynuyorum. Ne bileyim video izliyorum. Bir şeyler bakıyorum. Pide yedim bir. Bayağı yedim ama. Yani az buz bir yemedim. dört lahmacun iki pide yedim. Büyük bir de. Nereme yedim bilmiyorum. Zaten hala karnım tok. Neyse. Ondan sonra saat on on bir gibi benim uyumam lazım değil mi? Saat olmuş on on bir. Yani uyu artık zıbar yani. Sen ne yapıyorsun? Ama işte benim uykum kaçtı. Yani bütün günüm uykusuz geçti. Ölüyorum böyle. Gözüm yaşlı. Gözümü açamıyorum. Ah gözüm acıdı. Akşam oluyor amına koyayım. Saat onda on birde uyuyamıyorum böyle. Yatağa yattım iki saat döndüm dolandım. Yok bir türlü uyku tutmadı. Sonra dedim sikerim. Aynısını bir daha. Ertesi gün gündüz. Ertesi gün akşam yatayım diye. Başladım yine beklemeye. Acı acı bekliyorum. Ne zaman uyuyacağım kim bilir. E gidiyor işte böyle boktan bir hayatım da var. Bunu da görmüş oluruz. Neyse konu bu değil. İkide mi ne? Ben bir tuvalete gittim. Büyük. Tam çıkarken böyle alt kattan çatırtı patı. Evde yalnızım bu arada. Üç katlı evde yalnızım bak, sinir bozuculuğa bak. Üç tane kat var evde. yedi sekiz bilmiyorum dokuz belki küsur oda var. Hiç saymadım. Allah'ın belası evin bir terası var. Allah'ın belası ev yerle zeminle bir yani toprakla bir. Ve ben bu evde yalnızım. Bak bu kadar sinir bozucu bir şey hayatımda duydun mu? Ben duymadım. Yaşadım. Aşağıda böyle çatırtı patırtı bir sesler efendim.
Dedim sıçtık. Dedim yarrağı yedik. İllegal bir iş yapsam, bir adamın evine girsem, onun eşyalarını çalmaya çalışırken adam uyansa, kalksa yanıma gelse ben o adamı döverim. Ben o adamın kafasını duvara vururum yani ne bileyim. Hırsızın yerinde olsam ben kendimi öldürürüm. Öldürmesem bıçaklarım ne bileyim yani. Kaçmak için her şeyi yaparım. İçgüdüsel olarak. Hayatta kalmak için. Şimdi böyle bir durumda karşımda böyle bir adam olduğunu düşününce dedim sıçtık. Bu herif ya her şeyi çalacak ya da benim böbrekleri alacak. Hemen Ruhi'yi aradım. <laughs> Hayır aramadım. Böyle önce orta katı kolaçan et. Skype'ten Kaan'la falan konuşuyorduk. Dedim işte Kaan dedim aşağı ineceğim. Bir de yüksek sesle söylüyorum. Aşağı ineceğim dedim. Bir beş dakika gelmezsem hemen polisi ara falan dedim. Adresi verdim. Böyle yüksek sesle söylüyorum. Müzik açık bir yandan falan böyle bir gümbürtü çatırtı yukarıda böyle. İşte caysın da çıksın diye. Ya varsa da caysın dışarı çıksın gitsin. Artık cüzdanı mı çalıyor neyi çalıyorsa. En son benim bu Motoplus gönderdi. Buna da ayrı bir video çekeceğiz. E, Motoplus'tan gelen bir dokuz kiloluk benim zincir. bir buçuk metre dokuz kilo böyle motoru bağlamak için o büyük inşaat demirleriyle böyle kesilemeyen bir zincir. O zinciri aldım. Şey gibi gidiyorum böyle. Scream, çığlık gibi. Keşke maske de taksaymışım böyle. Aşağı ağır ağır gidiyorum zinciri sallaya sallaya. Böyle her adımda şşş, şşş, şşş. Bir de on sekiz basamak bit, indim bitmiyor. İnerken böyle etrafı kolaçan ediyorum falan. İyice tedirginim. İndim aşağı. Baktım her yere yok. Hiçbir şey yok. Ondan sonra çelik kapıya doğru, ana kapıya doğru yöneldim. Kapıyı böyle kilitleyeyim derken kulpundan birazcık çektim. Kapı elime geldi. Dedim yarrağı yedik. Yedik. Yarrağı köküyle yedik yani. Bunun başka bir açıklaması olamaz. Kapı açık amına koyayım. Daha ne olsun? Kapı elime geldi yani. Belli ki girmiş biri. Daha önce benim böyle bir tecrübem olmadıydı. İyice gerildim böyle. Tek başımayım zaten. Hemen çarptım kapıyı böyle. Üç kere kilitledim falan. Böyle kapının üstüne plaka falan koydum ses çıkarsın diye. Her yere kolaçan ediyorum falan. İki tane bıçak vardı. Onları böyle birbirine sürte sürte biledim. Bir elime aldım iki bıçağı. Bir elimde biber gazı böyle benim odada vardı. Kolilerden çıktı. Bir elimde biber gazı, bir elimde iki bıçak. Omzumda dokuz kiloluk zincir. Terasa çıktım. Teras katını kontrol etmeye. Üçüncü katı zaten ettiydim. Bir de terasa çıktım sonra terasta edeyim diye. Bir rüzgar esmeye başladı. Bir rüzgar böyle korku filmi gibi. Yemin ediyorum korku filmi gibi ya. Bir de bizim teras yan evde birleşik. Böyle o videoları çektiğim, o fetiş videosunu çektiğim yere geldim. Sandalyeyi parçaladım yere geldim. Orada benim sopayı buldum. Nasıl rahatladım ya. Resmen şey gibi. Böyle korku oyunlarında falan, gerilim oyunlarında gidiyorum bir yere böyle sopa buluyorsun ya, elinde bir silah oluyor artık böyle. Zaten vardı, daha da güçlendim. Sopayı buldum, aldım onu oradan. Böyle yan eve geçtim, yan evi kontrol ettim. Lan nasıl karanlık. Belediye elektriklerimi kesmiş. Ne olmuşsa amına koyayım. Zaten çok ıssız bir yerdeyiz. Zaten sadece asfalt ve çayır çimen var. Başka bir şey yok. Yok bir şey bulamadım. Geri döndüm ama nasıl karanlık ya. Normalde hiç götümün yemeyeceği şeyler. İş ciddiye binince gerildim baya. Ve terası merası her yere kilitledim. Böyle aşağı indim. Böyle gardırobu kapının önüne çektim. <laughs> Ne olur ne olmaz. Zombi istilası sanki amına koyayım. Ama olsun, her camı falan kontrol ettim böyle. Daha önce bir tecrübem yok ki amına koyayım. Ne yapayım? Evde silah da yok, tabanca da yok, bir şey de yok.
Balkon kapısında önünü doldurdum eşyalarla. <laughs> Böyle gürültü yapsın, ses çıkarsın falan diye. Çıktım benim odaya böyle Terminator gibi. Bir elde iki bıçak. Bıçak hala şurada duruyor, şu maydanozun arkasında. Şuradaki sopa. Ondan sonra falan filan işte anlattığım şeyler. Şuna oturdum bekledim böyle. Sabah altı buçuğa kadar uyumadım. G T A falan oynadık ama hoparlörü aldım yani. Kulağım arkada. Böyle kulağım aşağıda böyle çıt pıt duysam koştura koştura ince. Çünkü gerildim artık. Çünkü aşağıdayken böyle kapıyı falan şey yapacağım. Kapıyı kapatırken ben yine bir çıt pıt duyuyorum. Eve böyle çıtırtı pıtırtı bir şeyler duyuyorum evin içinden. İyice paranoyak oldum. İyice sinirle, böyle sinirlerim gerildi iyice. Yani hiç de sevmem ben böyle şeyleri, böyle insan kendi psikolojisiyle yaşadığı sıkıntılar falan işte ne bileyim Hannibal'da Will var ya, Hannibal dizisinde Will var, o böyle geyik falan geziyordu adamın evinin içinde, kara bir geyik böyle gidiyordu, yaklaşıyordu, geyik buna zıplıyordu, ne bileyim işte anladınız işte, böyle psikolojik şeyler hiç sevmem. Paranoyak olmaya başladığımı anladım, dedim sikerim. Buraya geldim, ilk çıt pıtta aşağı koşturdum. Elimde bıçak böyle Rambo gibi. <laughs> Çok saçma bir görüntüydü ama hiçbir şey bulamayınca geri çıktım. Altı buçuk gibi falan ışıklar aydınlandı biraz, böyle güneş çıktı. Buraya uzandım, bıçakla uzandım. Uyuyakalmışım, haberim yok. Normal dinleniyordum, sadece belimi dinlendiriyordum. Uyuyakalmışım. Saat ikide uyandım. Uyku düzenim yine yarrağı yedi. Hasta olmuşum. Ölümüne hasta bir de. Yani şu an başım ağrıyor. Bakmayın on dakikadır aralıksız konuştuğuma. Çok ağzım leş gibi kuru. Su içerken bu, bu klasik grip işte. Ama bana grip ağır geliyor. Ben şey yapamam böyle. Ben canı tatlı, nazlı bir insan olduğum için. Gelemiyorum gribe mribe böyle. Mesela yutkunurken bak. Bak boğazım çok acıdı şimdi bak. Çok rahatsız edici bir şey. Yemek falan da yemem ben şimdi. on dört Şubat'tayız. Hala video atamadım ve büyük ihtimalle on altıya kadar da atamayacağım. Bu, bu böyle bir döngü işte. Hep böyle bir bela bulur benim. Hep bir aksilik, hep bir şey. İki büyük beddua yediğim için herhalde, bilmiyorum. Böyle bir şey işte. Bakın orada. Şurada. yüz bin ödülünün yanına gittim, Walter Bishop koydum. Bu oda için ayrı bir vlog çekeceğim. Odanın şekli şemali tasarımı için. Çünkü bunu da bırakmayacağım. Daha bir hafta almayı düşünüyorum ve bu rafı dolduramadım. Dolduracağım falan filan. Neyse bunları sonra konuşacağız. Bir de ben bir silah ruhsatı nasıl alınır onu araştıracağım. O yüzden şimdi gidiyorum. Belim ağrıdı, acıktım falan filan. Şu an bir, bir ton pislik içinde yoruldum. <coughs> Hadi gittim ben. Videoyu kapatmaya üşendim ya. Videoyu kapatmaya üşendim. Ah. Çayır çimen göze göze o. Çayır çimen.